Herkese merhaba. İsmim Erika ve on dört yaşındayım. Size annemin beni zorladığı acayip yaşam tarzımla ilgili olan hikayemi anlatmak istiyorum. Baştan söyleyeyim, son birkaç yıldır yapmaya çalıştığım şeyi yapmayı aklınıza bile getirmeyin. Hayatım ciddi tehlikedeydi. Her şey çok kötü sonuçlanabilirdi ki yine de her şeyin yolunda gittiği söylenemez. Neyse ki hala hayattayım ve bunu olumlu bir şey olarak görmek lazım. Ama annemin beni hala sevip sevmediğinden artık emin değilim. Ben annemi gerçekten çok seviyorum. Evet, sinirli bir yapısı var ve kendine özgü zevkleri var ama o benim annem ve o bana asla zarar vermek istemedi. Beni bir diyete soktu. Bunu benim rızam olmadan yaptığını söylesem de yaptığı şey insana çok da endişe verici gelmiyor değil mi? Evet, ben de öyle düşündüm ve bu yaptığına hiçbir zaman karşı gelmedim. Çünkü kendisi de bu diyeti yapıyordu. Yani anlayacağınız bunda yanlış olan bir şey yok diye düşündüm. Geceleri rüyamda sık sık patates görüyordum. Patates püresi, fırınlanmış patates, kızarmış patates, bunların hepsine bayılırdım. Ama patates yemem kesinlikle yasaktı. Ve biftek, pirzola ya da tavuk ızgaranın hayalini bile kuramazdım. Çünkü bunların neye benzediklerini bile bilmiyordum. Bunu düşünebiliyor musunuz? Sadece son zamanlarda et yemeklerinin tadını keşfettim ama buna daha sonra değineceğim. Annem babam öldükten sonra tam olarak takıntılı biri olmasa da beslenme konusunda fena kafayı takmıştı. Ben o zamanlar üç yaşındaydım. Dolayısıyla detayları tam olarak hatırlayamıyorum. Babamın yalnızca apandisten öldüğünü biliyorum. Bu hastalık düzgün tedavi edilirse genellikle ölümcül kabul edilmez. Ancak babam da öyle olmadı. Babamın ameliyatı yaptıracak zamanı kalmamıştı. İltihaplanan apandisti patladı. Ve evet, maalesef babamın vücudunun içinde olan şey feciydi. Doktorlar onu kurtaramazdı. Ölüm nedeni babamın çok geç kalması sebebiyle tıbbi yardım alamamasıydı. Ama annem bu kliniğin kocasına zamanında müdahale etmediğinden emindi. Babamın ölümü annem için gerçek bir acı oldu. Ama annem depresyona girmek yerine tüm iradesini babamın ölüm sebebi olan klinikten intikam almaya odaklamıştı. Mahkemeye başvurdu. Duruşmalar karma karışık geçti ve neredeyse bir yıl sürdü. Ancak annem ve avukatı doktorların ihmalkarlığını kanıtlayan deliller sunmayı başarmışlardı. Daha ufacıkken çocukluk anılarımdan biri mahkeme salonunda siyah cübbe giymiş, sert ifadeli, orta yaşlı bir kadının yüksek sesle kararı okuduğu, daha da yüksek sesle çekici masaya vurduğu görüntüleri içeriyor. Duruşma sonrası durumdan çok memnun olduğu için annem, yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Annemin gülümsediğini nadiren gördüğüm için şu anda net olarak hatırlıyorum.
Annem tazminat olarak klinikten üstünde cömert bir sayının yazılmış olduğu bir çek aldı. Tam olarak ne kadar para aldığımızı bilmiyorum ama tek bir şey söyleyebilirim. Bu para annemle benim Güneydoğu Asya ülkelerine gitmemizi ve birkaç yıl orada kalmamızı sağladı. İlk önce Kamboçya'ya gittik ama orada uzun süre kalmadık. Bu yüzden hafızamda bu ülkeyle ilgili neredeyse hiçbir anım yok. Sonra Tayland'da yaşadık. Kısa bir süre Nepal'i ziyaret ettik. Ancak dağ iklimi anneme çok soğuk geldi. Bundan sonra Hindistan'a gittik ve bu ülkenin farklı eyaletlerinde iki yıl geçirdik. Pahalı otellerde kalmıyorduk ve turistlerin gittiği restoranlarda yemek yemiyorduk. Annemin aklında farklı bir şey vardı. Çok basit yaşayıp en geleneksel yemekleri yememizi istiyordu. Aslında annem bu yolculuğa bu ülkelerdeki yemek kültürlerini incelemek için çıkmıştı. Vejeteryanlıkla ilgili her şey onun ilgisini çekiyordu. Annem en sağlıklı görünen beslenme şeklinin bu olduğunu düşünüyordu. Babamın ölümü yüzünden aklını bu beslenme tarzına takmıştı. Tabii aynı zamanda kliniği ve babamın kendisini de suçluyordu. Babam tam bir fast food meraklısıymış. Üniversite yıllarında hiç yemek pişirmezmiş. Hamburger, patates kızartması, kızarmış tavuk kanadı, budu gibi hazır yemek tarzı şeyler yermiş. Ayrıca kolayı da çok severmiş ve evlendikten sonra da babam hazır yemekleri ev yemeklerini tercih ederek alışkanlıklarını hiç değiştirmemiş. Annem onun hazır yemekleri olan merakının nihayetinde ölümüne sebep olan apandisitine sebep olduğuna inanmıştı. Eh, tahmin edebileceğiniz gibi dört yaşından sonra artık sadece meyve ve sebze yiyebiliyordum. Asya'da yaşarken bu o kadar da kötü değildi. Çünkü orada çok fazla çeşit vardı. Ama paramız yavaş yavaş tükeniyordu ve okula başlamak zorundaydım. Bu yüzden kısa süre sonra Amerika'ya döndük. Amerika'da annem vejeteryanlığa devam edip etmediğimi çok sıkı şekilde denetlemeye devam etti. Ama aslında bunu yapmak zorunda değildi. Aklımdan yanlış bir şey yemeyi denemek bile geçmiyordu. Kendimi bildim bileli henüz hiç et yememiştim. Tabii ki okulda pizza ve hamburger yiyen diğer çocukları görüyordum. Ama neden ben de bunları yemiyorum diye kendime işkence falan etmiyordum. Annem her gün özenle okul yemeğimi pişiriyordu ve benim özel bir çocuk olduğumu söyleyip okuldaki diğer çocukların yediği şeylerden zehirlenebileceğimle ilgili türlü türlü şeyler sıralamıştı. Çok aptalca değil mi? Fakat ben küçük bir kızken annemin bu dedikleri işe yaramıştı. Artı ben sebzeleri çok seviyordum. Şaşıracaksınız ama brokoliyi bile çok seviyordum. Yani genel anlamda. Annemin vejeteryan yeme tarzı konusunda biraz fazla ileri gittiğini düşünüyordum. İnek sütü bile yasaktı. Sadece soya, yulaf ya da badem sütü alıyordu. Annemin yemek konusundaki fikirleri daha da şiddetlenmişti. O artık sıradan vejeteryanlıktan memnun değildi.
Daha sağlıklı ve daha doğru başka bir şey aramaya başlamıştı. Bu onu on dokuzuncu yüzyılda Almanya'da yaşayan Arnold Ehret'in çalışmalarına götürdü. Ehret Amerika'ya taşınmıştı ve kendi geliştirdiği beslenme tarzı hakkında kitaplar yazmıştı. Annem onun çalışmalarından çok etkilenmişti ve beni onun kitaplarını okumaya zorladı. Çok iyi okuyup adeta ezberlememe rağmen size bu kitapların içeriğinden bahsetmek istemiyorum. Çünkü kitapların anlattığı sıkıcı ve çok da iğrenç. Ehret'in konseptine göre yemekler iki türe ayrılıyordu. Bir insan vücudunda mukusa sebep olur, diğeri olmazdı. Ehret aslında tüm bu hastalıkların kaynağının bu mukus olduğuna inanıyordu. Ona göre sadece meyve ve bazı sebzeleri yiyebilirdiniz. Üstelik bu sebzeler de sınırlı miktarda olabilirdi. Ben on iki yaşındayken annem bu beslenme şekliyle ilgilenmeye başladı ve o andan itibaren beslenmemizden patatesi, yulafı, pilavı ve çok daha fazlasını tamamen sildi attı. Geriye kalanları saymak artık çok daha kolaylaşmıştı. Annem ayrıca okulda ve arkadaşlarımın yanında onun kurallarını ihlal edeceğime inandığından harçlığımı da azalttı. Açıkçası kuralları ihlal edeceğimden şüphe etmekle tamamen haklıydı. Aslında annem anlayışlı davranmak için elimden geleni yapıyordu. Sağlıklı bir hayat için yaptığını biliyordum. Ama bir yandan da normal bir hayat yaşayan arkadaşlarıma imrenmeye başlamıştım. Ve kendimi kötü hissetmeye başladım. Sürekli açtım. Sadece muz yediğimde kendimi tok hissediyordum. Diğer meyvelerin hiçbir yararı olmuyordu. Artık annemle ben neredeyse sadece meyve yiyorduk. Annem bunun bizim için iyi bir şey olduğunu söyledi. Ama ben bundan emin değildim. İkimiz de bariz bir şekilde kilo vermeye başlamıştık ve artık saçlarımızla tırnaklarımız da çok kötü görünüyordu. Ama annemi ikna etmek imkansızdı. Bu yüzden kendimi ne kadar kötü hissetsem de acı çekmeye devam ettim. Bayan Craig olmasaydı bunun nasıl biteceğini hayal bile edemiyorum. Bayan Craig eskiden hemşirelik yapmış, orta yaşlı dul bir komşumuzdu. Evinden nadiren ayrıldığından eve yürürken sokakta bayıldığımı ilk gören o olmuştu. Evet, önceleri sadece bulanık görmeye başlamıştım ama bu sefer bayılmıştım. Bayan Craig'in evinde kendime geldiğimde onu dokuz yüz on biri aramaması için yalvardım. Bayan Craig beni kaldırıp eve götürmeye karar verdiğinde bol kıyafetlerimin altında ne sakladığımı, yani çok kilo verdiğimi anlamıştı ve bu yüzden beni dinlemek istemedi. Hayatımın ciddi tehlikede olduğuna inanmıştı. Sonra ona bir anda annemin beslenme konusundaki görüşlerini anlattım. Onu on dokuzuncu yüzyıldan kalma Arnold Ehret'ten ve onun yüzünden nasıl beslenmek zorunda kaldığımı da anlattım. Ama annemin başının belaya girmesini istemiyordum. Bu yüzden Bayan Craig'i her şeyin sır olarak kalmasına ikna ettim.
Bana söz verdi ama bundan sonra annem her gün işteyken ona akşam yemeğine geleceğime dair söz de verdirtti. Elbette ben de bunu kabul ettim. Açıkçası ona çok minnettardım. Bu yaklaşık altı ay sürdü. Son iki yılda kendimi ilk kez normal hissetmeye başlamıştım. Hatta gözlerim bile daha iyi görmeye başlamıştı. Annem vücudumun yeni diyete iyi uyum sağladığını düşündü ve hiçbir şeyden şüphelenmedi. Ve ben de onun durumu hiç anlamayacağını umuyordum. Ama bir gün annem işten normal saatten daha erken döndü. Pencereden beni okul otobüsünden inerken görmüştü. Ama ben eve gelmek yerine Bayan Craig'in evine gitmiştim. Beni izlemişti. Bayan Craig onun için kapıyı açtığı anda annem hızla yanından geçip mutfağa yönelmişti. Beni içi bir sürü yemek dolu tabağın önünde görmüştü. Bunun üzerine birden ikisi birbirine çılgınlarca bağırmaya başladı. Annem komşumuzu diğer insanların işine burnunu sokmakla suçladı. Bayan Craig ise polisi arayacağını ve beni tehlikeye attığını söyleyeceğini haykırdı. Annem bu tehditten gerçekten çekinmişti. Eve döndüğümüzde beni hainlikle suçladı ve benim tıpkı babam gibi olduğumu söyledi. Ama öğle ya da akşam yemeği için Bayan Craig'e gitmemi yasaklamadı. Şimdi benimle pek konuşmuyor. Evet, benim hikayem böyle sonlanıyor ve benim annemle bu durumu nasıl çözeceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bana birkaç tavsiye verebilir misiniz? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda yazın.